Herkese selam. Bugünün ikinci videosu teknik olarak gelecek. Teknik analiz yapacağız. İki tane hisseye bakacağım. Bunların bir tanesi Vakko, bir tanesi Aselsan olacak. Vakko'ya bakma sebebim, bunu daha önce paylaşmıştım bu hisseyi aslında. 13.60'lı seviyelerden, şuralardan paylaşmıştım bir ay önce. 20'ye kadar çıktı. Daha sonra videonun altına bir arkadaşımız, bir abonemiz yorum yapmış. Bundan sonra Vakko ne olur diye. O sordu diye mecbur artık ona da cevap verdim. Bir bakalım Vakko bundan sonra ne yapabilir? Düzeltmesi olacak mı? Olursa nereye kadar olacak? Hemen buna bakalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Şimdi hissemizin kanalı bu şekilde. Zaten şuradan çizmiştim ben bunu. Tam ikinci kanalın giriş seviyesinde dedim burada bir atak yapabilir herhalde. Videomdan da bunu izleyebilirsiniz. Buradan buraya neredeyse %50'ye yakın prim yaptı. İlla ki bunun düzeltmesi olacak. Şimdi bu kanal içinde nasıl hareket etti ona bakalım. Şimdi bizim kanallarımız bu şekilde. 4 tane kanalımız var. İkinci kanalda bayağı bir oyalandı bu hisse. Ondan sonra yukarı kıra kıra gitti. Üçüncü kanalda kırdı. Dördüncü kanalda kırdı. Hatta şuraya bir kanal daha atalım. Şurası da 5 olsun. Beşinci kanalı da kırdı. Burada bir tuzak yaptı. Tuzaktan geri aşağı doğru vermeye başladı. Şu anda hisse 5. kanaldan satış yedi. 4. kanala düştü. Son kapanış itibariyle. Şu bölgede, yani 4. kanal içine girmiş bulunmakta. Pazartesi günü bu hisse eğer 18'in üzerine atamazsa artık 4. kanalda diyebiliriz. Dolayısıyla bizim 4. kanalda bakacağımız seviye de son dip nokta 17 seviyesi olur arkadaşlar. Yani yukarıda 18, aşağıda 17 seviyesi destek olarak takip edilebilir. Zaten burada da bir Fibonacci hesabı yapsak kafadan, şu bölgeden 14 liradan 20 liraya çıkarsa, çıktığında 6 lira var arada. Bunun yarısını geri verirse zaten 17 liraya denk geliyor şurasına. Yani 3 lira buradan düşersek 17 liralara denk geliyor. Eğer illa alım yapmak isteyen arkadaşlar varsa bence şu anda bu risk alınmaz. En azından şu 4. kanal içinde kalacak mı kalmayacak mı bunun izlenmesi lazım. Eğer bu 4. kanal içinde atıyorum şu anki fiyat 17.90, işte 17.50'ler 17.40'larda dolanıyorsa bilin ki bu kanal içinde kendine bir yer arıyordur. Bu yerde herkesin beklediği 17, 17.05 seviyesi. Maliyetlenmek isteyen arkadaşlar bu seviyeyi takip edebilir Vakko hissesinde. Tabi burada bizim gördüğümüz 17 seviyesini tahtanın sahibi de görüyordur. Belki herkes burayı bekliyor diye illa buraya getirip buradan da yukarı süremez hisseyi. O yüzden biz başka bir aksiyon daha bakacağız buradan. Şu kısa bir yükselen kanalımız var arkadaşlar. Şu kanal. Bu kanalda 4. kanalın, şurası bizim 4. kanalımızdı. 4. kanalın içinden geçiyor. Burası da 17.35 seviyesi. Yani belki buradan da bir tepki alışları gelebilir hisseye 17.35'ten. 17.35'ten tekrar 18.25'lere, 18.20'lere doğru bir atak yapabilir. Dolayısıyla bu seviyenin de takip edilmesi önem arz etmekte.
Vakko hissesi kısaca böyle. Dediğim gibi bu kadar yükselişin illaki bir düzeltmesi olacaktır. Şuralarda yakalanan arkadaşlar için tabii üzgünüz. Buralarda bir ayı tuzağı olduğu aşikar. Şuradaki mumlar, iğneler daha doğrusu bir ayı tuzağına çekmiş insanları. Oradan bir satış yemiş, sert satış yedi. Tabii düzeltmelerde bu şekilde yakalanmak her zaman insanlara acı verir. Dediğim gibi bu hafta eğer 18'in üzerine atarsa tekrar hisse 5. kanala tekrar girmiş olacak. Bu sefer de 19.30'lar hedefi olacaktır hissenin. Vakko kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bugünün ikinci hissesi de Aselsan. Aselsan'ı zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ne iş yaptığını falan bu şekilde vaktinizi de almak istemiyorum. Hemen teknik analizine bakalım Aselsan'ın. Aselsan teknik analizde bu şekilde arkadaşlar. 6 tane bizim kanalımız var. Hisse 6. kanaldan itibaren Nisan'ın 22'si burası. 22 Nisan'daki düşüşle beraber 5. kanal, 4. kanal, 3. kanalda biraz tutunmaya çalışmış. Tekrar 2. kanalda bayağı bir hareket yapmış buralarda. En sonunda 1. kanala kadar gelmiş. Hisse şu anda bizim altılık bu kanalımızın içinde en son bantta yer almakta. Bu bantın da çıkış noktası 22 seviyesi arkadaşlar. 21.95 22 seviyesi Aselsan için artık bu kanalın da aşağı kırması anlamına gelecektir. Bu anlamda burası önemlidir. Ben şahsen buralardan artık bir tepki vermesini bekliyorum. Tabi endeks müsaade ederse. Biliyorsunuz endekste şu aralar diken üstünde, her an bir haber akışı, bir şeyleri bekliyor. 2500 seviyesi de zaten bu anlamda önemli. Hisse birinci kanalda peki burada karşısına çıkan ilk yer neresi? 6. kanaldan karşımıza çıkan bu düşen, kırmızı düşeni kırmak için uğraşmış. Hatta son cuma günkü kapanışta tam oradan satış yemiş şu bölgeden arkadaşlar. Satış yemiş, geri biraz aşağıya gelmiş, orada kapatmış. Peki bu seviye kaçtır? Hemen bakalım. 22.70 seviyesi. Eğer Aselsan 22.70 seviyesini bu hafta içi kırarsa ilk hedef 23.50'li seviyeler olacaktır. 23.50 seviyesi de zaten bizim birinci kanalımızın direnç noktası olacak arkadaşlar. Bu anlamda burası da önemli. Hisseye hareketli ortalama attığımızda da zaten hareketli ortalamayı görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bizim kırmızı düşenimizin ucunda yine aynı 22.70 seviyesinde kalmış. Bu anlamda 22.70 seviyesi önem arz ediyor. Burayı kırdığı anda ilk hedefi hatta hızlı bir şekilde 23.50 seviyesine kadar gitmesi beklenebilir. Daha sonra ikinci kanal 23.50 seviyesi ikinci kanalın giriş seviyesi oluyor doğal olarak. 23.50-23.55 seviyesinin üzeri kapanışlarda ikinci kanala atar hissemizi. Dolayısıyla burada da hedef 25 seviyesi olur. Yani şu anlamda %20-25 bir marj gözüküyor.
İlk etapta 22.70 seviyesini kırma şartı var. Tabii ki burada bir de bizim birinci kanalımızın destek seviyesi önemli arkadaşlar. Burası da aslında kırmasa daha iyi olur. 22 seviyesinin aşağı kırılışları hisseyi kötü yerlere götürebilir. Yani eğer 22 seviyesini aşağı kırarsa, bizim birinci bandımızla aşağı kırarsa şu kırmızı düşene girmiş olacak. Bunu da teyitlemiş olacak. Bunun da dibi 20 seviyesi arkadaşlar. Bu anlamda burası da dikkat çekici. Dikkate almanızı tavsiye ederim. Kısaca Aselsan analizim de bu şekilde. Fazla grafik çizip de fazla çizgi çekip de kafanızda karıştırmıyorum. En sade şekilde anlatmaya çalışıyorum size. Umarım yararlı oluyordur. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Genelde kafa karıştırmadan en sade haliyle, en yalın haliyle grafikleri anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.